Arabanız için ekran koruyucu olduğunu biliyor muydunuz? Telefonlarımızın ekranını koruduğumuz gibi artık arabalarımızın ekranını da koruyabiliyoruz. Ben de hemen ekranfabrika.com'dan sipariş verdim. Sipariş süreci çok kolaydı. Ürün de çok kısa sürede elime ulaştı. Gelen kutunun içinden ihtiyacınız olan her şey çıkıyor. Eksiksiz. Ekran koruyucumuz ve temizleme mendillerimiz bizimle beraber arabaya geldi. Peki nasıl taktım? İlk adımda ekranı güzelce temizledim. Toz kalmasın diye bayağı detaylı sildim. Sonra ekran koruyucuyu dikkatlice hizalayarak yerleştirdim. Bir kart, kredi kartı gibi bir kart yardımıyla da üstünden geçtim ki baloncuk kalmasın diye. Ama tüm bunları yaparken en keyif aldığım kısım neydi biliyor musunuz? O mavi koruma katmanını çıkartmak. Çıkardığım an ekran ışıl ışıldı. Ne parmak izi kaldı ne leke. Artık ekranım korunuyor. Benim gibi arabasına özen gösterenlerdenseniz ekranfabrika.com'a mutlaka göz atın derim. Bir dakikada hallettim. Şimdi içim çok daha rahat.